Büyükşehir Belediyesi ekilemeyen alanların tarıma kazandırılması ve vatandaşların üretime teşvik edilmesi amacıyla geçtiğimiz kış aylarında çiftçilere ceviz fidanı desteğinde bulundu. Fidanların dikimini gerçekleştiren çiftçiler desteklerden memnuniyetlerini dile getirdi.
Gurur duyuyoruz çiftçi olmamızla. Her gün sabah geliyorum, kahvaltı yapmadan kontrol ediyorum. Fideler çok güzel, sağlıklı, sıkıntısı yok şimdi. İnşallah güzel olur. Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Bu sene bayağı sert geçti. Fidelerimizin yarıya kadar donmasından dolayı bana 30 tane ceviz vermişlerdi. İşte 30 tane ceviz gördüğünüz gibi burada. İnşallah yine daha güzel fideler elimize geçer de daha çok faydalanırız. Muhittin Böcek Başkanımıza da çiftçilerimize vermiş olduğu destekten dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Muhittin Böcek Başkanıma buradan çağrı yapıyorum. Cevizlerimiz olduğu zaman mutlaka yemeğe bekliyorum. Şu anda hiçbir hastalık belirtisi yok. Sonbaharın doğru bunlar 1 metreyi, 1,5 metreyi aşacaktır.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.